Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizlerle beraber yeni bir süper güce başlıyoruz. Ve bu süper gücümüzde transferlerle başlayacağız ama ilk önce bir kadroya gireceğiz. Şöyle kadroya girdiğimde böyle bir kadroyla başlayacağız. O zaman ben ee, Belhanda'yı da alacağım arkadaşlar. O yüzden dört üç üçe geçeceğiz. Bu durumda İrfan Can Kahveci olarak, ay Kahveci olarak diyorum. İrfan Can Kahveci ilk transferimiz o olacak arkadaşlar. Şöyle üç yüz dört bin coins'e İrfan Can Kahveci'yi aldık. Arkadaşlar şöyle İrfan Can'ı koyacağım kadroya. Şöyle lig, Süper Lig diyelim. İrfan'ı şöyle seksen bir gen koydum. Ardından yanına arkadaşlar Gedson'u koydum. Bakasetas şey oynayacak. Ee, ya da Bakasetas oynayacak değil mi?
Olur.
O zaman Belhanda'yı almaya gerek yok. Şöyle Bakasetas'ı da koyalım. Pardon, şöyle Bakasetas'ı koyduk. Devam ediyoruz. Sağ beke Omar El Abdullah'ı koyacağız. Ve arkadaşlar ondan sonra transferlere devam edeceğiz. Sıradaki transferimiz yetmiş yedi gen Luyindama. Video sonunda da hatırlatacağım arkadaşlar. Eğer yani bir aklınızda bir transfer varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle lig, Süper Lig. <clears throat> Düşüktür bu muhtemelen ama elli bin yazacağım ben. elli bine evet çıktı. Şöyle kırk sekiz bin altı yüz on coins Luyindama'yı kadromuza aldık arkadaşlar. Evet, biraz pahalı gideceğiz ama Baker'ı da alacaktım ama bilmiyorum ya, bir dahaki videoda belki alırım. Stoperimize Christian Luyindama'yı aldık ve doksan gen olduk süper güçte. Arkadaşlar <clears throat> başka sol kanada alacağız. M O O mu yapayım orayı?
Hı hı.
Şimdi sağ kanat kaldı arkadaşlar. Sağ kanat olarak da
Yapacak mı hepsi?
Bir tane daha vardı sanki ya. Şöyle lig, Süper Lig diyoruz. yetmiş dokuz artı dersek. Ya Coins'ten çıkmadı muhtemelen. <clears throat> Jose Sosa'yı da almadık. Sosa da bir dahakine olacak değil mi?
Zaten sen olmayacak.
Hani bir dahakine eğer isterseniz alacağız onu da. Sağ kanadımıza şöyle bakayım ama ucuza varsa iki yüz elli bin coins'e varsa. Evet, Edgar'ye, onu da stoperimize alacağız. iki yüz on bin dokuz yüz yirmi coins'e Edgar'ye'yi aldık. Kaldı yedi yüz bin. Evet arkadaşlar, istediğiniz transfer varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu transferi alır mısın diye. Ve doksan iki olduk. doksan iki olduk arkadaşlar. Şöyle Luyindama'yı da gözünüzün önünde seksen gen yapıyorum. yüz on yedi bin coins'e Beckham görevi tamamlandı. Edgar'ya sol bek şimdilik almamız biraz zor gibime geliyor. Forvet alacağız arkadaşlar. Forvet'e muhtemelen ya Kayode ya da Remy ama Kayode olacak o. Rodallega var. Evet, iki yüz on dört bin coins'e Kayode'yi aldık arkadaşlar. Forvet'imize. Sol kanadımızda forvet olacak. Şöyle elli sekizin yerine Kayode'yi koydum ve doksan altı yen olduk arkadaşlar. O zaman şöyle devam edelim. Sol sağ forvet alacağız arkadaşlar. Şöyle Remi'yi alacağım sola. Sağda Rodallega'yı alacağız arkadaşlar. Hugo Rodallega. Bir dahaki transferimizde yorumlarda olanlar alacağız. <clears throat> Şöyle sağa Rodallega doksan sekiz gen. Sola da Remy doksan dokuz. Tek kale kaldı herhalde değil mi? Bir de sol bek. Sol bek önerirseniz yani alacağız. Kale kaldı. Kalede Müller olarak kalacak. Şöyle bir teke tek maçına girelim arkadaşlar o zaman. Girelim. Derecesiz oyna diyoruz ve şöyle girdik arkadaşlar teke teke. Bakalım rakip kim gelecek? Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Bakalım ne olacak değil mi? Evet arkadaşlar, şöyle dengeli mi defansif oynayacağım. yüz beş geldi. Milan kadrosu. Biz de süper güç kadrolu oynuyoruz. Güç dedim. Yani güç. Formayı giyemedik ama bir dahakine giyeceğiz. Biraz kasıyor ama arkadaşlar. O biraz olacak ama inşallah kasmaz. Kamara, Bakasetas, Kayode bıraktı. Gedson Fernandes'e gelmedi. Gedson Fernandes bastı. Gedson yerde. Devam dedi. Hakem şimdi Rodallega. Brahim. Kolasinac. Brahimi. Bennacer'la oynadı. Bennacer. Bennacer. Luyindama hadi Luyindama. Bennacer. Kaleci Münir. Kafa vuruşu Münir. Fena değildik ama. Edgarye. Gedson. Bakasetas. Bakasetas. Faul bekledik. Bu arada atak var, İbrahimovic topu ağlarda. Golü yedik İbrahimovic'te. Dakika yirmi birde. İbrahimovic. <clears throat> Rodallega. Rodallega biraz oyun kasma yaşıyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda böyle olmamaya gayret edeceğiz. Remy. Bıraktı İrfan Can. Remy bir kez daha. Sol kanatta, sağ kanatta önerirseniz arkadaşlar yorumlarda alacağız. Bakasetas. İrfan Can. Kayode. Kayode attı geçti. Verdi pasını. Rodallega şut atamadı. Rodallega şut atamadı. Kayode. Oradaydı.
Milan ata Ömer El Abdullahi. Luyindama. Gedson Fernandes. Bakasetas. Kayode. Bakasetas. Remy. Remy aç ortayı. Remy yerden niye çeviriyorsun Remy? Donnarumma. Kayode. İrfan Can indirdi. Gedson Fernandes. Rodallega'ya bıraktı. Rodallega yerde kaldı. Devam. Rodallega. İrfan Can'ın baskısı var. Benekir. Luyindama. Gedson Fernandes. Şimdi İrfan Can'a. İrfan Can sıyrıldı. İki kişiden İrfan Can ikincisine faul yaptı. Orada hiçbir şey yoktu yani. Hacı izlersin ama. Gedson Fernandes'ten baskı var. Edgarye. Remy. Bıraktı Bakasetas. Çok hızlı oldu bir anda oyun. Bakasetas. İrfan Can Kahveci iki kişiyi geçti. İrfan Can'a takıldı. Benekir. İrfan Can bıraktı Rodallega. Rodallega'dan İrfan Can'a. İrfan Can şut atacak. Attı şutu. Savunmana sekti. Kayode dışarı. Kayode dışarı. Bak. Kayode dışarı. Beraberliğe yaklaştık. Şu an hakla yenileceğiz yani arkadaşlar. Remi'den baskı. Remy alabilirse güzel olacaktı. Olmadı. Orta bu arada karambol, inanılmaz bir hata Benekir. Oldu. Arkadaşlar bir oyuncu silinecek. O garantileşti. Bir oyuncu silinecek, o garantileşti. Gedson Fernandes yanlış yere attı. Brahimi Hernandez. Bir gol bile atamadık arkadaşlar. Ve maç bitti. Şimdi arkadaşlar silinecek oyuncuyu öğreneceğiz. O zaman çarka gidelim ve silinecek oyuncuyu öğrenelim. Evet arkadaşlar, silinecek oyuncumuz burada belli olacak. İnşallah kötü biri gelmez. İnşallah Kamara gelir. Çevirdik çarkı ama çark dönmüyor lan. Heh.
Çevirdik ve hayır, hayır.
Kim?
doksanlık Omar mı?
Hayır, daha belli değil mi?
Evet, doksanlık Omar El Abdullahi
Kadrodan dışarı çıkar.
en iyi oyuncumuz silinecek arkadaşlar.
Oğlum Omar Kaynar. Diyecektim.
Evet arkadaşlar, Omar El Abdullahi çıkmıştı.
Omar Kaynar.
Onu maalesef çıkartacağız. Yerine Fofana'yı koyacağız.
Boş.
Çok kötü bir düşüş yaşayacağız. Maalesef. Bir dahaki videoda değil mi? Sağ bekle arkadaşlar.
Omar derlerse Omar'ı alacağım.
Eksik yerler var. O yerlere önerebilirsiniz. Burada bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.